Yeniden merhaba sevgili dostlarım. Duyguyla Duygularımız adlı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Nisan ayında başlayacak atölyem hakkında bilgi vermek istiyorum. Bir atölye çalışmamız olmuştu geçen aylarda. Ramazan dolayısıyla ara verdik. Ancak Nisan ayında yeniden başlıyoruz. Evet, bu güzel haberi sizlerle paylaşırken Duygularımız adlı atölye çalışmasında neler yapacağız? Ondan biraz bahsetmek istiyorum. Bir kere duygularımıza çalışacağız. Yani hissettiğimiz hangi his ve duygu içerisindeysek oralarda biraz derinleşeceğiz. Çok derinlere ineceğiz. Derinleşirken birçok şeyi fark ediyor olacağız. Ve bu farkındalıklarla birlikte sizler bir şeyler, bir anı belirecek sizlere ve o anılarınızı anlatmanızı, paylaşmanızı isteyeceğim. Bu anıyla birlikte sizi çok başka yerlere götürecek bir mevzunun içinde bulacaksınız kendinizi. Biraz derin bir atölye çalışması. O yüzden her zaman vurguladığım gibi diyorum ki gerçekten kendini hazır hisseden, yani ben değişime ve dönüşüme, bunlarla yüzleşmeye, bunların farkına vardığımda farkındalık kazanmaya, evet galiba hazırım ve bunun için harekete geçebilirim. Şimdi şu an tam zamanı diyorsan ve ben her halükarda kendime sahip çıkarım çünkü ben bunu hak edenim diyorsan, her gün kendime bir buçuk saat ayırırım ve o ekran karşısına geçerim ve bunu istikrarlı bir şekilde her gün yedi gün boyunca yaparım. Çünkü ben değerliyim, ben kıymetliyim, ben bunu hak ediyorum diyorsan, ben Nisan ayında açılacak olan atölye çalışmama seni bekliyorum o halde. O halde görüşmek üzere. Hoşçakalın sevgili dostlar.